Okulların yarıyıl tatiline sayılı günler kala eğitimci Bışar Kaması öğrencilerin tatil sürecini nasıl eğlenceli ve eğitici bir şekilde geçireceğini anlattı.
Okullarda karne heyecanı yaşanmaya başlandı. yirmi bir Ocak Cuma günü başlayacak olan ara tatil dört Şubat tarihine kadar devam edecek.
Isparta bulmasına e, kararsız çocuğun düşüncesi.
Evet. Kararsız çocuğun düşüncesi. Hangi çocuk?
Büşra Bey, sömestr
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, yeni dönemde okulların kapanmasının söz konusu olmayacağını duyurdu.
Bizim ilk ve ortaokul seviyeleri olduğu için sınava hazırlayan sekizinci sınıflar için ilk hafta kamp şeklinde yapıyoruz. O kamp belli bir
Eğitimci Bışar Kaması, öğrencilerin bu ara tatil dönemini nasıl daha verimli hale getirecekleri hakkında ipuçları verirken, öğrencilerin derslerden kopmayacak şekilde eğlenmesi gerektiğine vurgu yaptı.
evde o programı yapıp çocuklara veriyoruz. Çocuklar o şekilde takip ediyor ders programlarını.
Aslında bu çocukların nefes alması için gereken bir ara.
Şimdi şöyle mesela
Okulların kapanmaması kararını yerinde bir karar olduğunu belirten eğitimci Kaması, sosyal etkinlikler ve eğlence mekanları varken okulların kapanması mantıklı değil dedi.
tatil vardı bir hafta. Orada biraz çocuklar kafanı, kafalarını dinledi. Şu an ise on beş günlük bir e, süre zarfında en azından bir hafta o tekrarlarını yapsın, bir hafta da e, dinlensinler diye bir program yaptık yani.
O halde özel, özel eğitim merkezleri ara vermeyecek.
Özel öğretim e, kurumların çoğu bir hafta ara veriyor.
Hı hı.
Genellikle bir hafta tatil, bir hafta da kamp ve ödev, tek, genel tekrar, seri deneme şeklinde dersler işleniliyor, takip ediliyor çocuklar.
Ücretler velilere yansıtılıyor mu?
Yani ders e, şey dershane ücretleri mi?
Evet.
Yıllık bazda olduğu için e, ara tatilde e, ücret velilere yansımıyor.
Evet. Veliler öğrencileriyle bu arada nasıl zaman geçirmeli?
Veliler bence daha çok sosyal etkinlik açısından çocuğun kafa dağıtılacak bir şekilde zaman geçirmeleri lazım. Çünkü pandemiden sonra derslerin olması biraz olur olmaz çocuğu sıkmıştır. Ama derslerde koparacak şekilde de değil.